Sırat Köprüsünden Geçemeyecek 4 İnsan. 1. Şirk koşanlar. Şirk, İslam'da bağışlanması en zor günah olarak kabul edilir. Kur'an'da, Allah'ın şirki affetmeyeceği açıkça ifade edilmiştir. Allah, kendisine şirk koşulmasını asla affetmez. Bunun dışında dilediği kimselerin günahlarını affeder. 2. Namazı ihmal edenler. Namaz kılmayan veya bu ibadeti ihmal eden kişiler, kıyamet günü zor bir hesaba çekilecektir. Hadiste şöyle buyurulmuştur. Kıyamet günü kişinin hesaba çekileceği ilk amel namazdır. Eğer namazı düzgünse, diğer amelleri de düzgün olur. 3. Kul hakkı yiyenler. Kul hakkı, Allah'ın affına değil, hak sahibinin rızasına bağlıdır. Bu nedenle kıyamet günü, kul hakkı yiyenler çok zor bir hesapla karşılaşacaktır. 4. Münafıklar. Münafıklar, dışarıdan mümin gibi görünüp içlerinde iman taşımayanlardır. Kalplerinde iman olmadığı için amelleri samimiyetten yoksundur. Münafıklar, Sırat Köprüsü'nde en zor duruma düşecek olanlardır.